Bu sefer ben tutuyorum, tamam mı?
Tamam kardeşim, tut bakalım.
Tuttum.
Ne yer?
Hiçbir şey yemez.
Hiçbir şey yemeyen hayvan olur mu ya? Yiyordur bir şeyler.
Hayır, yemiyor adam.
Tamam.
Nerelerde olur bu hayvan?
Toprağın altında.
Hmm, köstebek diye isim var ama o da bir şeyler yiyor.
Hayır, bilemedin Yağmur abla.
Peki bu hayvanın rengi nedir?
Kafası yeşil, bacakları mavi, geri kalan yerleri de hmm, mor.
Bu nasıl hayvan ya? Gökkuşağı gibi. <laughs>
Bu nedir oğlum? Ne işe yarar?
Evet küçük patron. Bu nedir ya böyle? Oyuncak mı yaptın yoksa kendine? <laughs>
Bunun adını endoplazmik dönüştürücü koydum baba. Bir insanın görünümünü tamamen değiştirebiliyor. Hmm, aferin zeki oğlum benim. Bu makine çok işimize yarayacak.
Ne bu şimdi, ben anlamadım. Neyi neye dönüştürüyor? Ben anladım patron. Mesela bu makine beni bir kuşa çevirebilir değil mi?
Evet evet, çok zekisin. Seni tebrik ediyorum.
Aman ne büyük marifet.
Haydi o zaman hemen deneyelim. Kimi dönüştürsek acaba?
Beni değiştir patron, beni değiştir. Ben gönüllüyüm. Senin için her şeyi yaparım.
Şu Akiltos'u değiştirelim baba.
<laughs> Küçük patron beni seçti. Ne haber? <laughs>
Beni iyi dinle Akiltos. Seni bambaşka biri yapacağız. Sen de gideceksin ve örümcek adamla dostlarının güvenini kazanacaksın. Sonra da onları tek tek tuzağımıza çekeceğiz. Önce örümcek bebeği istiyorum. Bir bebeği kandırabilirsin değil mi?
Tabii ki patron. Yeter ki sen iste.
Tamam. Haydi dönüştür onu oğlum.
Beni şöyle e, sarışın, mavi gözlü, uzun boylu, yakışıklı biri yap. Tamam mı küçük patron? Böyle Kıvanç Tatlıtuğ'la Brad Pitt'in karışımı bir şey yap yani.
Sen hiç merak etme Akiltos. İşte başlıyoruz.
Peki kaç bacaklı kardeşim?
Üç bacaklı kardeşim.
Üç bacaklı mı? Üç bacaklı hayvan olur mu kardeşim?
Neden olmasın? Sekiz bacaklı hayvan bile var.
Evet, ahtapot sekiz bacaklı ama. Hmm, neyse devam edelim. Peki bu hayvanın dişleri var mı dişleri? Işıyı mı bizi?
Hayır, ışırmaz.
Nasıl bir hayvan tuttun sen ufaklık? Hayvan tuttuğuna eminsin değil mi? Çiçek falan tutmuş olmayasın. <laughs>
Hayır adam, hayvan tuttum.
İşte bu kadar.
Ne çabuk bitti ya. Yalnız kendimi hiç de uzun boylu hissetmiyorum. Kısaldım mı ne? <laughs> Bu nedir patron? Çok komik ya. Ne gülüyorsun Abuzittin? Patron ne oldum ben ha? Ne oldum? Yakışıklı yaptın mı beni?
Çok şirin bir sincap oldun Akiltos. Çocuklar sana bayılacak.
Ne? Sincap mı? Yok, ben sincap olmak istemiyorum. İnsan yap beni, insan. Şöyle yakışıklı bir şey olsun.
Bu makine sadece hayvana dönüştürebiliyor Akiltos. <laughs>
Ne? Bu şimdi mi söylenir ya? Ben gönüllü olmazdım ki o zaman.
Seni sevmediğim için seçtim Akiltos. Beni dinle Akiltos. Örümcek bebeği buraya getir. Sonra seni eski haline döndürelim. Yoksa ormanda diğer sincaplarla beraber yaşamak zorunda kalırsın.
Vay be! Beni bu hallere düşürenler utansın. Ne diyeyim? <laughs> Maymun yapsaydın ya patron, maymun olsaydı. <laughs> Daha çok yakışırdı.
Akiltos'u örümcek adamın evinin yakınlarına bırakın. Adamımız Miniş örümcek adam ve tayfasını adım adım takip ediyor. Nerede olduklarını biliyoruz. Akiltos, örümcek bebeği getir ve eski haline geri dön.
Vay başıma gelenler. Ufaklık, bu hayvanın dünyada yaşadığına emin misin? <laughs> Sakın uzayda falan yaşıyor olmasın.
Hayır adam. Dünyada dünyada.
Bir şey yemeyen, üç bacaklı, yeşil kafalı, mavi bacaklı, ısırmıyor, yer altında bir hayvan. Ben bulamadım.
Ben de bulamadım. Ben de bulamadım.
Kimse bulamadı anlaşılan. Haydi söyle örümcek bebek. Neymiş bu hayvan?
Çok cahilsiniz. Aslan tutmuştum aslan.
Üç bacaklı aslan mı olur kardeşim?
Kardeşim bu aslan ormandaki hayvanları korumak için düşmanlarla savaşırken bacağının birini kaybetmiş. Yazık.
Benim bildiğim aslanlar sayı oluyor. Yeşil kafalı mavi bacaklı aslan mı oluyor hiç?
Düşmanlardan korunmak için kılık değiştirmiş çocuk. Kafasını yeşile boyamış, bacaklarını da maviye boyamış.
Ama bir şey yemez dedin ve toprak altında yaşar dedin.
Ve de ısırmaz dedin kardeşim. Aslan adamı yer yer. Bırak ısırmayı.
Çok cahilsiniz. Bir kere toprak altında yaşar demedim. Sadece toprak altında dedim. Bu aslan üç bacaklı kaldığı için avlanamamış, açlıktan ölmüş. Ölü aslan nasıl ısırsın, öldüğü için de toprağa gömmüşler.
Ben küçükken nasıl bir beynim varmış arkadaş. Şaştım kaldım kendime.
Büyüyünce nasıl bir insan olacaksın çok merak ediyorum.
Bence Einstein gibi bir bilim adamı olur.
<laughs> Evet. Haydi bakalım, yavaş yavaş toparlanalım. Akşam olmak üzere. Gidelim evimize.
Tamam Örümcek Baba. Gidelim.
Bu iki ufaklık benle kalmak istiyorlar. Siz meraklıyı evine bırakıverin bir zahmet.
Tamam örümcek. Meraklıyı bıraktıktan sonra Yağmur'la beraber deniz kıyısında mehtabı seyredeceğiz. Akşam bizi beklemeyin.
Tamam dostum. Haydi sonra görüşürüz.
İyi akşamlar çocuklar.
İyi akşamlar Yağmur abla.
Adam, dondurma yiyelim mi?
Abuzittin sallamasana şu helikopteri. Dümdüz gitsene yahu. Bana Abuzittin deme sincap. Benim adım Abuzi. Abuzi. Ya sen de bana sincap deme o zaman. Benim adım da Akiltos. Hem ha Abuzi ha Abuzittin. <laughs> Geldik. Haydi aşağı atla. Ne? Aşağı mı atlayayım? İnsan aşağıya. Atlanır mı buradan hiç? Paraşütüm de yok zaten. Aşağıya inemem. Bak aşağıda göl var. Atlayıver oraya. Yok ya. Atlamıyorum. İn aşağıya. Atla dedim sana. Aa, ne, ne ittiriyorsun be? Ay. Ben sana gösteririm Abuzittin. Hele bir Akiltos'a dönüşeyim de. Acaba sincaplar yüzme biliyor mu ki ya? Bir de boğulmayayım burada. <laughs> Sincaplar da yüzme biliyormuş. Evet, örümcek adamın evi şurada. Vay! Ah. Akiltos olsaydım oradan düşmezdim. Ya kuyruğum da kocaman ha. Taşımakta zorlanıyorum. Çok ağırlık yapıyor. Kuyruğumu mu kessem ne yapsam? Dur yavaş yavaş. Sincap geçiyor görmüyor musun? Hayvanlara biraz saygılı olun. Ah. Ne taraftaydı? Şurası mıydı? Evet evet. Şu ağaçların içine saklanayım. Ah! Ya yine düştüm be. Heh, tam buradan biraz gözetleme yapayım. Gözetleme. Bakayım örümcek bebek var mı?
Çocuk, ağaçların içine bir şey girdi gördün mü?
Evet örümcek bebek. O taraftan bir ses geldi.
Adam! Örümcek adam! Örümcek adam!
Efendim ufaklık.
Ağaçların arasında ejderha var.
<laughs> Ejderha mı var?
Evet örümcek baba. Şu ağaçların içine bir şey giydi.
Kedi olmasın.
Hayır kedi değil, kocaman bu kocaman.
Acaba ben bir baksam mı? Hey ağaçların arasındaki şey. Çık oradan bakayım.
Dur dur ufaklık. Ben bir bakayım.
Dikkatli ol örümcek baba. Aslan çıkabilir. Sayı bir şey var orada.
Aslan olduğunu zannetmiyorum. Hey sen de nesin? Bu ne ki? Vaa!
Abo! O ne diyor öyle örümcek baba?
Bir şey vurdum ama göremiyorum şimdi.
Arkanda örümcek baba arkanda.
Heh buradaymış. Aa <laughs> bu nedir böyle? Kocaman bir sincap bu. Ayakkabıları bile var.
Yaşıyor mu örümcek baba?
Yaşıyor yaşıyor. Bayıldı sadece. Sabaha kadar uyur artık. Haydi bahçeye taşıyalım onu. İşte böyle örümcek adam. O tırıvıdankus denen şişkoyla mumya kılıklı oğlu beni sincaba çevirdi. Peki neden buraya geldin Akiltos? Beni buraya attılar. Sizi tuzağa düşürmemi istiyorlar. Yoksa hep sincap olarak kalırsın. Ormanda yaşarsın dediler bana.
Belki de şu an bize tuzak kuruyorsundur. Sana neden güvenelim ki?
Size her şeyi anlattım örümcek çocuk. Yani Tırıvıdankus'a ihanet etmiş oldum. Artık onun yanına da dönemem. Hep sincap olarak kalacağım. <laughs>
Ağlama sen sincap. Seni kimseye vermeyiz.
Adam, ben bu sincapı çok sevdim. Onu kötü adamlardan koruyalım.
Lütfen beni eski halime çevirin. Sincap olarak yaşayamam ben. Hem ben fındığı da sevmem, cevizi de. Ne yiyeceğim ben ya? Şimdiden acıktım bile.
Üzülme sen sincap. Ben sana dondurma vereyim.
Dondurma mı? O da güzel. Tırıvıdankus'un yerini tarif et bana Akiltos. Onları yakalayıp polise teslim edeceğim. Her gün yer değiştiriyorlar. Kim bilir nereye gittiler. Bir süre sizinle kalabilir miyim? Miniş denen o dilsiz manda hep sizi takip ediyor. Tırvıdankus'a ihanet ettiğimi öğrenmiştir. Tamam, birkaç gün burada kalabilirsin. Teşekkürler örümcek adam. Sen çok iyi birisin. Ben de sizin gibi iyi biri olmak istiyorum. Örümcek bebek bakıyor musun? Bak bak nasıl atlayacağım şimdi. Cup diyecek, cup cup.
Bakıyorum sincap.
Bak geliyorum. Hoppa! Ah!
Çok güzel atladın. Ben de oradan atlamak istiyorum.
Eh. Yok sen daha küçüksün, oradan atlayamazsın.
Örümcek baba, bu sincaba güvenecek miyiz? İki gündür bizim yanımızda kalıyor ve hiçbir zararı olmadı. Acaba doğruları mı söylüyor?
Geçmişi kirli birine hemen güvenemeyiz ufaklık. Gözün üzerinde olsun. Çaktırmadan onu gözetle. Ne olur ne olmaz. Benim Şimşek'le bir yere gitmem gerekiyor. Birkaç gün buralarda olmayacağım. Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam Örümcek Baba, sen hiç merak etme. Örümcek çocuk gözünü dört açacak.
Ben çok sıkıldım örümcek bebek. Marketten dondurma alıp geleyim, tamam mı?
Ama akşam olmak üzere. Köpekler seni kovalar sincap. Gitme sakın.
Bir şey olmaz bana, hemen gelirim.
O zaman ben de geleyim. Seni köpeklerden koruyayım. Köpekler örümcek bebek abiden korkarlar.
Ee, tamam hadi gel o zaman. Ama acele edelim de karanlık olmadan geri dönebilelim.
Tamam sincap.
Televizyonun karşısında uyuyup kalmışım. İyi, karanlık olmuş. Örümcek Baba. He, Örümcek Baba Şimşek'le gitmişti, doğuyor ya. Örümcek Bebek nerede? Uyuyup kaldı mı acaba aşağıda? Örümcek Bebek. Örümcek Bebek, neredesin? Sincap. Evet, bir de sincap vardı. Sincap'ı unuttum ya. Hoppa. Sincap, Örümcek Bebek, neredesiniz? Ses versenize. Neredeler acaba? Şu yatak odasındalar mı? Yok, kimse yok burada. Örümcek Bebek. Örümcek Bebek. Bu kapılar kilitli zaten. Eyvah. Neredeler bunlar? Yoksa... Yoksa o sincap örümcek bebeğe bir şey mi yaptı? Örümcek Bebek. Neredesin? Sincap. Bak örümcek bebeğe bir şey yaptıysan var ya, senin o ön dişlerini sökeyim ha. Neredesiniz?
Kimsecikler yok bu ya da. Kapının öndeler mi acaba? Örümcek bebek! Örümcek bebek! Sincap! Bu sincap bizi kandırmış olmasın? Örümcek bebeği kaçırdı mı yoksa? Eyvah! Ben şimdi örümcek babaya ne diyeceğim ya? Ona bir de söz vermiştim örümcek bebeğe göz kulak olacağım diye. Örümcek bebek! Kendimi kaybettim ya. Kendi küçüklüğümü kaybettim. Ya o sincap örümcek bebeği tırıvıdankuşa götürürse? Ya tırıvıdankuş örümcek bebeği de sincapa çevirirse? Örümcek sincap oluyor o zaman. Ne yapacağım ben şimdi?